Videomuza hoş geldiniz.
Hepsiniz.
Bugün ilk önce size bir kanaldan bahsetmek istiyorum. Abimin kanalı. Arkadaşlar abim ismini bilmiyorum kanalını. Öğrendiğimde şu aşağıya yazacağım. Arkadaşlar ne videoları çekiyor? Brawl Stars çekebilir.
Krafşer.
Craft Shore çekiyor ama Brawl Stars çekebilir. PUBG'de çekebilirmiş arkadaşlar.
Ve çekebilirim.
Biz videomuza geçelim. Kanalını yazacağım arkadaşlar, videolarını gidip bari bir bakın yani. Çok beğenisi olmamasına rağmen videoları güzel ve beğenileri var yani. Benden fazla beğenisi.
Arkadaşlar bileziklerime nasıl?
Arkadaşlar ilk önce bu Stumble Guys karakterlerini göstereyim. Bunu abim de aldı. Belki abim de aynı çıktı bu arada. Bu figürleri aynıydı ama gizemli de aynı çıktı abimle. Abim de çekebilir bu arada videosunu.
Ah, ben en sevdiğim şu ağacık oldu.
Çok tatlı karakterler var. Ellemeyeceğiz arkadaşlar ya. Direkt, direkt gösterdim.
Çok güzel şu ağacık, çok tatlı. Aa, hadi.
Arkadaşlar herkes labubu olacağını düşünüyor.
O ne?
Çünkü arkadaşlar hep labubu yaptığım için.
Bu sefer de ne yaparım dedim.
Ve kulaklık yaptık.
Kulaklık.
Arkadaşlar ben yine kanaldan bahsedeyim küçük bir. Abimin çektiği videolar. Birincisi Craft Shark, ikincisi Brawl Stars çekebilirmiş, üçüncüsü PUBG çekebilirmiş. Bir dakika kulaklık çalışıyor, göstereyim ışıklarını. Böyle. Görüşürüz arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza abone olmayı unutmayın. Bir dakika arkadaşlar. Tabi okunmuyor galiba ama abone olun arkadaşlar. Ne olur ya. Ya ne olur 1 milyon olalım.
A, B, N, O.
Bye bye.